Evet, ABCDE çokgeninde bakın ne demiştik arkadaşlar? Bu üçgen eşitsizliği kuralı sadece üçgen içerisinde geçerli. Şimdi bakıyorum AB dik BC demiş. Şekil üzerinde aktarılmış mı? Evet, aktarılmış. 57 derecelik açı şekil üzerine aktarılmış. 59 derecelik açı, 48 derecelik açı, 60 derecelik açı, bunlar hepsi şekil üzerine aktarılmış. Şimdi buna göre ne diyor? En uzun kenar diyor. Burada arkadaşlar 3 tane üçgen var. 3 üçgen içinde üçgen eşitsizliği kuralımızı ne yapacağız? Tek tek uygulayacağız. Şimdi birinci üçgende şimdi bakın 3 tane sınıf var. Diyelim ki 10. sınıf var. Diyelim ki 3 tane sınıf var. Bu 3 tane sınıf içerisinde 10. sınıfların en uzun öğrencisi seçilecek. Burada ne yaparız arkadaşlar? Sınıfın en uzunu olamayan okul, yani dolayısıyla o 3 sınıfın, yani 10. sınıfların ne yapamaz? En uzunu olamaz. Burada 3 tane üçgen var. Bu 3 üçgenin de ayrı ayrı en uzun kenarlarını bulacağız. ABC üçgeninde dik üçgen olduğu için arkadaşlar 90 derece en büyük açıdır. Bundan daha büyük bir açı olması mümkün değildir. O zaman ABC üçgeninde en büyük kenar nedir? AC kenarıdır. Şimdi gelelim ACE üçgenine. Burada eksik bir tane açımız var. Bakın ABC üçgeninde diğer açıları bulmaya gerek yok. Çünkü en büyük açı 90 derecelik açıdır. 50, 100, 109, 116. O zaman ne oluyor arkadaşlar? 64 derece kalıyor. 59, 57, 64. Hemen buraya yazalım. A, C, E üçgeninde en büyük kenarımız 64 derecelik açının karşısındaki kenardır. Dolayısıyla hangisidir? CE kenarıdır. Şimdi bakıyorum diğer üçgenimize. 48, 60. O zaman buraya kaç kalıyor arkadaşlar? 72 kalıyor. Hemen ECD üçgenimizde, ECD üçgenimizde en büyük kenar 72'nin karşısındadır. CD'dir. Şimdi buradan AC mi büyük? Hemen işaretleyelim. En uzunları. CE mi büyük? Yoksa CD mi büyük? Buna nasıl karar vereceğiz? Bakın AC ve CE ACE'nin içerisinde olduğu için burada kesinlikle bir kere AC kenarı AC ile CE'yi biz hemen kıyaslayabiliyoruz. AC ile CE, AC mi büyüktür, CE mi büyüktür? Tabii ki CE daha büyüktür. Nereden? A, C, E üçgeninden kaynaklı. O zaman bir kere AC üçgeni, AC kenarı en uzun olma iddiasını ne yapmış oldu? Kaybetmiş oldu. Şimdi pekala CE mi büyüktür? CD mi büyüktür?
Bunu nereden kıyaslayacağız arkadaşlar? Bu iki kıyaslamayı nereden yapacağız? Hemen şunlarda kenar olduğunu belirtelim. Bu kıyaslamayı ECD üçgeninde yapacağız. Neden? Çünkü iki kenar da ECD üçgeninin kenarlarıdır. Şimdi CE kenarının karşısında 60 derecelik açı var. CD kenarının karşısında 72 derecelik açı var. 72 derece 60 dereceden daha büyük olduğu için CD kenarı CE kenarından daha büyüktür. Dolayısıyla CE kenarı da en büyük olma iddiasını kaybetmiştir. O zaman CD kenarı bu şeklin en uzun kenarıdır. CD.